Kaldırdım göbeği bak. Cübba Adriano'nun. Brezilya'ya yakın bir takım arıyorum da o da İspanya. Brezilya İspanya yaptım mı YouTube'a? Yapmadım. Galiba yapmadım. Yaptım mı? Yapmadım. İnşallah yapmış. Ama yapmamış da olabilir. Kaka Adriano. Roberto Carlos son dakika forvete koymam. Orada en güçlü oynuyorum he. Orada PES'i Black Bars oynuyorum he. Hangi ayarlarda oynadığımı soruyorsanız Black Bars beyler. Gördünüz mü? Black Bar. Ronaldinho. Roberto Carlos'a doğru bok gibi pas. Alkışını aldı ama. Torres ne yapıyorsun ama? Zaten takımın yarısı Milan'da oynuyor. Takımın yarısı Milan, yarısı Real Madrid, yarısı Barcelona.
Şimdi bunda %50'si koyun, %70'i keçi, %30'u inek.
Buna Ay Ronaldo deniyor beyler. Ekran, ben oyunun kaydını başlatmamışım ki. Başlatacağım. Allah'tan çok erken fark ettim. Çok özür dilerim. Black Bars onu söyledi. Kaydetmeye yeni başladım. Çok özür dilerim. Çok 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 özür diliyorum. Mal olduğum için arkadaşlar beni yargılayamayın. Aa, ben bunu Iniesta sandım lan. Kafaya bak. Emil gibi kel lan onun tepesi. Hocam ama sikerim. Orada hala bize katılmadınız mı arkadaşlar? Hala çok ayıp değil mi lan? Brezilya'nın yarısı Milan'da, yarısı Real Madrid'de. İspanya'nın yarısı Real Madrid'de, yarısı da şeyde amına. Onun sikim, onu çalın lan. Yarısı da Barça'da. Ya Dida sen onu sektirecek adam. Dida bak. Dida bir daha onu sektirirsen sen. Adriano pası yine roket gibi atıyor. Tık tık. Ronaldo. Gözlüklerim eski disrespect gözlükler. Hatırlayanlar beğenmedi bile. Hatırlayanlar üzüldü üzüldü ama. Ronaldinho 6 ay hapis cezasına çarptırılmış sayın seyirciler. Peru'ya mı bir yere kaçak olarak girmeye çalıştığı için. Aman koyayım, Türkiye'ye gelse Beşiktaş'a alırdık Ronaldinho'yu ya. Adriano. Bu golü ama çok bak pasa bak, golü çok sevinmeyeceğim ama pas. Ananı sikeyim. Casillas'ın da hatası çok. Tamam, bu gole sevinmeyeceğim. İşte adam böyle siker. Puyol, Pablo Ibane, Puyol, Joey, Xavi ne amına koyayım? Xavi Alonso ne amına? Gerçi ben mi bileceğim, bu spiker mi bilecek? Bence spiker bilecek, ben bilmeyeceğim. Roberto Emerson'a doğru. Emerson esprisi bir kere. Oğlum adamın kafasına ne vuruyorsun ama? Emerson önünde Kaka. Oo, Kaka'yı unuttuk lan. Keşke hatırlamasaydım. Adriano alamadı. Adriano'nun baskısı çok büyük. Puyol, Ronaldo girecek mi araya? Ronaldo, Adriano. Bunlar niye araya girmiyor? Benim çünkü burayı kestim bile. Adriano senin geçmişini sik. Adriano'nun geçmişi çöplüktür. Ben bu çöplüğünü ama. Emerson çok süratli bir çıkış var. Ronaldo bu pası yapmak için nelerini verdi biliyor musun? Karısını sikide açılacak. Gol yedik. Ronaldo'nun yanlışlıkla eline çarptı. Yanlışlıkla eline çarpmasa büyük ihtimal gol. Roberto Carlos. Yanında Fernando Torres. Roberto Carlos'tan kendisinden bir tık daha iyi olan bir oyuncuya.
Could be curling over. Not a bad shot, but it's over.
Ya siktir git köyüne. Evet, maç Brezilya'nın 1-0'lık üstünlüğü 1-0'lık üstünlüğüyle devam ediyor.
Here's Ronaldo.
Oğlum Ronaldinho piç mi lan, atsanıza şu çocuğu. Zaten hapse girmiş ama.
Set it up nicely.
Roberto!
Well, I think the keeper was aware it was going over.
Bak ben çok basmadığımı yemin edebilirim. Peki sen benim çok... Bu çocuk yemin edebilse sikebilirdiniz değil mi? Ronaldinho'ya doğru. Ronaldinho. Ronaldinho.
Nicely won there.
Oo. Temas yok, temas yok. Amına. Sergio Ramos. Sergio Ramos is on right side. He's in orta. David Villa yarram. Roberto, Ronaldo. Bokum gibi pas. Yani bu bokum gibi yani. Kötü dedim mi? Bokum gibi çünkü. Sergio. Siktir lan köyüne. Aferin. Hakem seni beğendi. Ama bunu hak etti.
Katıyordu bana babası.
Bunu hakemin götüne sokacağım çünkü bunu hak etti.
Katıyordu bana babası.
Raul Puyol'a doğru döndü. Orada maçta hiç atak yok sayın seyirciler. Brezilya'nın gol attığı da atak sayılmazdı çok. Cafu. Kaka. Bir tane hatamız olsun mu? Bak burada hızlı koşmak için şu arkadaki ikiliye basılı tutuyorsunuz. Böyle topu ayağından açıyordu, hatırlıyorum bunu.
They're in possession down the right flank.
Kaka çizgiye inip pas atacak. Her zamanki pes taktiğidir. Hakem senin kör gözünü hakem seni beğendi.
And Kaka.
Ya ona mı attı? Ona mı attı? Yalan söyleme gözlerime bak. Hakem. Sergio Ramos, Roberto Carlos dünyanın en iyi iki tane sol beki. Şaka yap. Ne yapıyorsun oğlum? Basmadığıma yemin edebilirim ki.
Pass.
Ronaldo. Ananı sikeyim, Ronaldo adeta İsmail'i kayıyor, kayıyor. Koş oğlum Kaka. Zınk. Kaka'nın koşu yoluna. Kaka. Kaka içeri girdi. Kaka. Zınk. Amın okuldaki arkadaşların da amın. Zınk Kaka. Zınk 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 zınk. Kaka çok zınk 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 zınk. Benim ben geçmişini bunu hak ettim.
Katıyordu bana babası.
Amını siktim. <laughs> Eskiden bunu sırf adam sakatlansın diye yapardım. Offside'da hani bize gelecek ama faul yapabilirim. Belki adam sakatlanır diye yapardım bunu. Evet, niye 56 defansınız kanka? Kaka. Kaka. Kaka ayağından çok açtı amının sıçmı. Oh, David Villa. Lucio karşısında David Villa geçti. Kaleciyi açıyorum. Bakalım görecek mi? Zınk dida. Birazcık daha yavaş vursan adam alacak amına. Cafu, Lucio, Roberto Carlos, Roberto, Emerson, Kaka. Kaka önü bomboş. Kaka. Puyol geliyor. Kaka Puyol'u da geçti. Kaka.
Keeper to beat.
Kaka çok çizgiye girdi. Kaka. Zing. Ananı. Oo şuna bak. Birbirlerine asist yapmışlar bu çocuklar. Beyler işte bu çocuklar Türk olsa beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuklar Brezilyalı. Bunlar da Brezilyalı sikici. Sikerim ha. O an soktu aldı. Çok teknik bir hareketti yani. Futbol literatüründe bunun ismi soktu aldıdır. Cafu. Cafu. Cafu içeri girdi. Pereira'yı manava gönderdi. Cafu içeride Ronaldo. Amını hocam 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 hocam. Lucio cerrahi müdahale, cerrahi. Sanki anasının rahminden onu çekti aldı amına. Attım o pası ama. Kaka çok hızlı. Kaka yetişemezler. Yetişemezler. Bunu hak edemezler. Zing.
Cross in.
Zing. Zing. Al onu.
They have another go.
Günlük bir tane şınavımızı da çektik. Hazırladım kendimi çilelere, gidiyorum yalnızlık seferine. Layık değilmiş gönlüm sevmeye sevilmeye. Nü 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 nü. Sevenlere sevene son elveda, elveda. Layık değilmiş gönlüm sevmeye sevilmeye. Nere nere nere. Sevenlere sevene son elveda, elveda. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Dönüp bakmam ardıma hiçbir daha. Dünya güzeli çıksa hep karşıma. Sevdadan yana şansım yok mu? Sevenlere sevene son elveda.
Elveda.